Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 1.18 ne? 1.16.5 DREM SMP'deyiz. Yanımızda Joking de var. Joking. Eski kostümüne geri dönsen daha mantıklı olmaz mı? Bak zıplayacaksın da kırıtak atacak mısın gibi geliyor ya. Zıplama şöyle. Elinde kılıçla.
Ben çakayım mı bir tane kafana böyle bak şöyle.
Ben çaksam bayılır direkt ama.
Ben çekeyim mi? <laughs> Ben de çaksam bayılır bu arada.
Bayılma.
Olmadı.
Ah be.
Hayırdır lan sen şununla kafana çakma mı?
Bugün köy bulacağız. Yakınlarda köy vardı diye hatırlıyorum.
Hadi köy bul.
Oraya ray çekeceğiz. Ay
Ay benim zırh kırılıyor yani. Kanka ben elmas setle geleceğim. Ben bir elmas set yapıp geleceğim.
kanka benim seti görmüyor musun kanka? Böyle setsiz dolaşsak daha mantıklı değil mi? Oha.
Ya çocuk öldürüp duruyor oğlum, bak tam fırsatı buldum. Kanka elmasları versene, ben kendime elmas set yapacağım.
Kesin onu ne alacak? Kanka demir setle dolaş istiyorsan ne yapacaksın oğlum?
Jack'in git git. Jack'in git. Bak Jack'in tam bir şey ha. Tam bir pis. Ha. Allah'ım özür dilerim ya Rabbim.
Kanka demir setle dolaş istiyorsan ya da benim gibi setsiz dolaşabilirsin. Daha mantıklı olmaz mı?
Hayır ya. Bırak elmas set yapayım oğlum. Bir stek elmas ver. Yani.
Bistek mi? Deli misin?
Hı. Yani geri kalanını da veririm sana.
30 tane yetiyor kanka.
Tamam ver.
Ha, 32 tane yeter.
Thank you. Hemen yapayım ben.
Patates mi yiyorsun patates? Al şunları. Videoyu başlatmayı unutmuşum şu anda. Hemen başlatayım.
9, 10.
Bloğum bitti benim, biraz odun kıracağım kanka. Zaten verimlilikli olduğu için makine gibi kırar.
3, 7, 8, 10.
Oh! Geldi. Su koyacağım, çıkalım oradan. Ama biraz daha odun lazım. Sen çık oraya, ben de suyla gelirim. Ay.
Koordinata gerek yok. Zaten dümdüz gideceğimiz için biliyorum. Mantıken bilmiş oluyorum. Şuradan böyle. Tamam, ben devam ettiriyorum yolu kanka. Rayı bitti galiba. Neyse devam. Kimse de konuşmuyor, yalnız kaldık. Uf. Videoyu tek çekiyorum sanki.
Gel.
Geldin mi? Yolu çeksen.
Kanka çocuk neredesiniz diyor. Sakın yanına TP'leme ha. Yağmalamaya çalışıyor.
Oğlum o yağmalamaya çalışan bir insan değil ki.
Kanka emin misin? Herkes sırt döner öldürür.
Joking. Şu an yanıma gelse ne yapacak bilmiyorum yani. Ben kendi yanıma ışınayım.
Kanka normal ray kalmadı.
Yap gel hemen. Demirimiz deli gibi var.
Bende var bol bol. Kaç kanka nasıl yapıyoruz?
Bilmiyor musun?
Hayır bilmiyorum.
Köye yol yapıyoruz.
Ha yaptım. Oha 4 3 3 3 tek artı 16 tane yaptım.
İşte güzel.
Kaç tane oldu? 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Arkadaşlar yani şey yapacağız. Köye yol yapacağız. Sonra köylere okçu yaparız, tamam mı? Ona çubuk sata sata zümrüt kasarız. Sonra tamir köylüsü yaparız işte. Yani. O yüzden. Tamir için yapıyoruz yani bu yolu.
Sadece tamir için değil ama başka köyler de lazım.
Yani büyü falan alırız ya. Benim setler full koruma 4 değil. Yo öyle.
Öyleymiş. Neyse yani herkes satışçıdır ya.
Ah. En azından havli gözükürüz. Fazla oynamış derler.
Survivor'ların hepsi aynısını yapıyor. Biri daha var kanka.
7, 8, 9, 10. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
400 blok daha var gitmemiz. Lan.
1, 2, 3.
400 blok daha var gitmemize bu arada.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1.
Abo.
1. Kanka dur biraz şekil şükülü gözüksün. Yukarı aşağı yap. Dur yanlış lan.
Yukarıdan gidiyoruz çünkü toprak maprak çıkmasın. Dağ falan çıkarsa en azından üstünden geçiyor.
2, 3, 5, 7, 8, 9.
Ne kadar blok kalmış biliyor musun?
Ha, ya da ne gerek var ya.
Aa, ölmüyor bu zombi de. Kanka 200 blok kalmış.
E benim yukarı.
Ne?
Anam oruçluydum ben. Tövbe estağfurullah. Ya Allah'ım ya özür dilerim ya Rabbim. Küfür ettiğim için çok özür dilerim ya Rabbim.
Bak benim setleri nasıl biliyor musun?
Bilerek yapmadım. Amin.
Adam beni görünce direkt kaçtı.
Amin. Kabul et de orucum dermesi ya Rabbim ne olur.
Doğru.
Amin. Hadi be.
O zaman madene hadi. Ben de şuradan doğru madene gireyim arkadaşlar. Biz biraz demir kasıp dönelim arkadaşlar.
Ortasında esela diye bağırarak, bağırmak falan ya da söylemek yasakmış.
Bruh. Arkadaşlar bu arada yolu yaparken video çekmeyi unutmuşum o yüzden.
Estela diye neden bağırsın Estela diye?
Yasa olmuş, ben nereden bileyim?
Buradan şu an videonun ortasından izliyorsunuz. Yani yaptığımız şeylerin ortasından doğru izliyorsunuz.
Mustafa, Mustafa.
Aga demirciden bir şey alayım mı lan?
Demirciden kanka demir
Karnım bomboş.
PC ne deniyor ona? Öyle bir şeyler işte.
Oğlum onları niye yapmadınız?
Yapamadım.
Aynen kardeşim yapamadım.
Okçu ikinci levele çıkarttım.
Daha doğrusu üşendin.
Ne?
Daha doğrusu üşendin.
He.
Osman ne oldu? Ne dedin?
Aa, ikinci level oldu okçu.
10 demir lazım.
Ne?
Ne oldu?
Kanka okçu bir zümrüte full yay bir yay satıyor kanka. İki zümrüte de arbelet satıyor.
Aga ben aldım onu.
Ay iki zümrüt alırım ben abi.
Arbelet lazım.
Aldım. Aldım.
Güzel güzel.
Kanka video gittiyse az önce böyle altta baktım diye. Bak normalde kapanıyor. Niye attım? <laughs>
Şu anda sunucuya girmek yasak diye.
Fazla satıyor. Deli misiniz lan?
Ne?
Fırtına telefonu.
Oğlum bir zümrüt 59 şeye. Çubuğa. Adamı öldürmüşsünüz herhalde siz boy böyle işkence mi yaptınız adama dayı?
Kanka ben bütün elmasları artık maden sandığına koyayım aga.
Adamı işkence mi yaptınız oğlum? Ben bunu öldürürüm aga, bu benim umurumda değil. Ben bir de bunu satmam mı? Satış yapmam ben bu da bir daha bunu. Niye satış yapayım oğlum adamı ben? Kazıkçı.
A
Aga ben bu Nether'da doğduğumuz yerin
odun.
Kanka ben bizim gelişmiş köylüyü öldürdüm.
Kerim, aga Kerim'e ışınlasan bir tane köylü öldü, onu söyleyeyim.
Ya o benim geliştirdiğim köylü.
Kanka onu ben öldürdüm.
Hayır oğlum, Creeper patladı, iki tane köylü vardı.
Ya burada Creeper'ın ne işi var ya?
Oh lan bütün zümrütleri buraya attım.
Oğlum cidden kediler de var lan.
Lan bak öyle bana beni çöplerimin üstüne atıyor ya.
Geliştirdiğim köylü.
Kanka okçu köylüler
Evet.
nerede?
Bak burada köpek var, yardım ediyor bize galiba.
Köpek iskeletleri de alıyor.
Neden?
Kanka dur lan. Başarımları yapak lan. Başarım yapak.
Başarım var ya. Kanka ben başarımlar gene Survival serimde yeterince doydum kanka.
Ben yanınıza çekin. Ben lav da bulamıyorum.
Kanka.
Niye şaka şaka.
Bak bak oğlum, ben de senin aynısını yapacağım. Şimdi. Oğlum ne yapıyorsun?
360. Hayır yok. Yok öyle.
Bak vurdum sana. Olmadı. Lan vurma bana.
Ben kurtardım seni bak vurdum.
Kanka. Toz diyor.
Bak. Bak bak bak. Çubuk hop bak çubukla vurdum. Why did you name it this way? Why why why? Oğlum oktopotlar çok şekil lan.
Aga al al. Şu an yapıyor.
Yapıyorum yapıyorum yapıyorum. Hemen hemen çabuk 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 çabuk.
Ben de yapacağım. Ben de yapacağım.
Tamam bitti stoklar kanka. Stoklar kapandı kanka.
Ya oğlum.
Ne vur? Sen
Sana şu an vursam.
Servet.
bana mı vurdun? Sen bana mı vurdun sen?
Servet. Gelsene. Servet.
He? No, neredesin?
Gel. Gel bir.
Ne ya? Aa!
Oldu, nereye gidiyorsun?
Oy.
Evet.
Ne? Ne tecrübe bu lan? Kanka sen tecrübe.
Ya tecrübe.
Kanka vurma.
Why did you name it this way? Tamam.
Hadi hadi. Ama ben kimse vurmadım. Ya ne vuruyor?
Dayı ben vurmuyorum.
Vurmadım bak hatta.
Özür dilerim abi.
Buraya kürsü getirmemiz lazım.
Shader aktifleştirirsen benim oyun zorluyor. Abim bak buraya gelince
Köylü öldü. Köylü ölüyor.
Köylüye biri yaktı ya.
ya köylüye Kerim vurdu ya.
Köylüye biri mi yaktı?
Tam ölmedi Allah'tan ya.
Köylü kaçıyor.
Oğlum en kötü olan. Çok kötü.
Bir saniye ya. Ben bu kayıtta video çıkış yapmayı unutmuşum. Neyse, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.